Saklandı düşman? Yoksa mavi denizine mi sızdı gemiler? Neden ağlıyorsun Çanakkale? Biliyorum dönmedi Mehmetler. Yoksa yamacında mı vuruldu bu şanlı şehitler? Tarihler seni yazdı Çanakkale. Yağmur gibi yağarken üstüne mermiler, sevenler mi ayrıldı batarken tek tek gemiler? Yetim mi kaldı yoksa bebeler? Söyle, neden ağlıyorsun Çanakkale? Bombalar mı patladı masmavi gökyüzünde? Kaç bir hayal söndü bir gecede? Şehitler yatar senin gölgende. Söyle neden ağlıyorsun, neden Çanakkale? Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, ilçemiz protokolünün kıymetli mensupları, değerli okul müdürlerim, öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer misafirler, basınımızın kıymetli mensupları. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü. Bu eşsiz vatan savunmasını gönüllere nakşetmek, şehitlerimizin aziz ruhlarını yad etmek için toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale Zaferi, Türk milletinin sayısız zafer, şan ve şerefle dolu tarihinin en parlak sayfası olan, siyasi açıdan birçok emelin, ihtirasın, idealin düğümlendiği, askeri açıdan ise insan gücünün, azminin, inancının imkansızlıklar içinde ümitsizliğe düşmeden düşmana karşı aynı gaye uğruna çarpan yürekleriyle omuz omuza çarpıştığı ve mertebelerin en yücesi olan şehitlik şerbetini içmek için düşmanlar, düşmanın karşılarına diktiği, göğüslerini siper ettikleri dünya tarihinde benzeri olmayan şanlı destanımızdır. Programı arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve saygı atışı, İstiklal Marşımız okunurken bayrağımızın göndere çekilmesi, şehitlerimiz için Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dua okunması, günün anlam ve önemi belirten konuşmanın yapılması, ilçe kaymakamı tarafından şehitlik defterinin yazılması ve imzalanması, şehitlerimizin kabirlerinin ziyaret edilmesi, programın sona ermesi. Çelenklerin sunulması. Kaymakamlık çelengi. Garnizon Komutanlığı çelengi.
Hazır ol! Sağ, sola dön! Çelenk al! Çelenk yerine uyguladım. Marş!
Geriye dön. Yerlerinize marş marş.
Belediye Başkanlığı Çelengi. Türkiye Harp Malulü Şehit, Dul ve Yetimleri Derneği Çelengi. Siyasi partilerin çelenkleri. İktidar Partisi çelengi. Ana Muha- Muhalefet Partisi çelengi.
Mecliste grubu bulunan siyasi partilerin çelenkleri. Mecliste grubu bulunmayan siyasi partilerin çelenkleri. Sivil toplum örgütü çelenkleri. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşu, saygı atışı, İstiklal Marşımızın okunması ve bayrağımızın göndere çekilmesi.
Hazır ol. Gel.
İleri, bak. Sağa, sola, geriye, dön. Tam vaziyeti al. Ateş! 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 Sağa, sola, geriye, esas duruş. Sağa, sola, geriye, dön. Karar al.
Şehitlerimiz için Arnavutköy Merkez Camii Müezzin Kayyımı Bekir Yıldız tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti yapılacak olup mütakiben ilçemiz müftüsü Sayın Arif Yeşiloğlu tarafından dua edilecektir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, sana sonsuz hamdolsun ki bizleri yüce değerlerimiz, şehitlik gibi çok yüce bir mertebeye inanan ve bu uğurda canlarını sanki bir gül bahçesine girer gibi seve seve feda eden şehitlerimizin neslinden bu aziz vatanımızda bizi var ettin, yarattın, dünyaya getirdin. Sana ne kadar hamd etsek azdır Allah'ım. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevapları tüm şühedanın ruhlarına hediye eyliyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Ruhlarını aziz eyle ya Rabbi. Mesrur eyle ya Rabbi. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Bilhassa Çanakkale'de şehadet şerbetini içen bütün şehitlerimizin, şu an içerisinde bulunduğumuz Hadımköy şehitliğimizde metfun bulunan şehitlerimizin terör sebebiyle vatanımızı savunmak için şehadet şerbetini içen bütün şehitlerimizin ruhlarına hediye eyliyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gazi olup rahmeti Rahman'a kavuşmuş gazilerimize de rahmetinle muamele eyle. Hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat ve afiyet nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikelerden, felaketlerden, musibetlerden koru ve muhafaza eyle. Ordumuzu havada, karada, denizde, her daim, her yerde galip ve mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Ordumuza, güvenlik güçlerimize, emniyet mensuplarımıza mağlubiyet yüzü gösterme ya Rabbi.
Özellikle sınır dışında, sınır içinde şu anda teröre karşı mücadele eden güvenlik güçlerimize yardım eyle ya Rabbi. Kendilerini muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Hava Savunma Teğmen Melih Hazar'ı kürsüye davet ediyorum.
Teğmen Melih Hazar! Sayın Kaymakamım, Komutanım, Belediye Başkanım, muhterem şehit yakınları ve aileleri, değerli konuklar. Kutsal vatan topraklarının bölünmez bütünlüğü, milletimizin egemenlik ve bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden, isimlerini kalbimize yazdığımız aziz şehitlerimizi bu anlamlı günde bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Aynı zamanda bugün yüz yedi yıl önce on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte şanlı ordumuzun Çanakkale'nin geçilmeyeceğini tüm dünyaya gösterdiği destansı bir zafer, Çanakkale Deniz Zaferi'nin de yıl dönümüdür. Tüm yokluk ve imkansızlıklara rağmen milletimizin kahraman evlatlarının emsalsiz fedakarlıklarıyla kazanılan bu zafer, milli mücadelemizin ilham kaynağı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden bu yolda çok önemli bir kilometre taşı olmuştur. İtilaf Devletleri Donanması'nın on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı'nı geçmek için başlattığı taarruz, Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlar ve Türk topçusunun son derece isabetli atışlarıyla başarılı olmuş ve İtilaf Devletleri Donanması'nı savaş gücünün üçte birini kaybetmiştir. Bu durum karşısında İtilaf Devletleri Donanması Boğaz'ı terk etmek zorunda kalmış, yaşadıkları bu hüsranın ardından Çanakkale Boğazı'nın geçilemeyeceğini anlayan İtilaf Devletleri yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinde Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yaparak Boğaz'ı karadan geçmeyi denemişlerdir. Ancak Çanakkale Savaşı'nda askeri bir deha olarak ön plana çıkan Yarbay Mustafa Kemal'in çok isabetli ve ileri görüşlü mu- muhakemesi neticesinde hedeflerine ulaşamamışlardır. Çanakkale Zaferi biricik evlatlarının şefkat ve muhabbetle bağrına basıp cepheye uğurlayan cefakar anaların ve o anaların elini öperek hakkını helal et şefkatli ana, canım feda olsun kutsal vatana diyerek yiğit ve kahraman Mehmetçiğin Gazi Mustafa Kemal'in yazdığı destandır. Başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere gerektiğinde vatanı için şehit olmayı en şerefli görev olarak sayan yedisinden yetmişine kadın erkek tüm Anadolu insanı bu zaferden aldıkları güçle Kurtuluş Savaşı'nı başlatmışlar ve işgal altındaki vatan topraklarını kurtararak Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşlardır.
Hayatını bu cengaver erlere komuta ederek geçiren dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir diyerek bu kahramanları takdir eden Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le aynı duyguları paylaşarak şehitlerimizi bir kez daha saygı ve şükranla yad ediyoruz. Ülkemizin bugün ulaştığı seviye başta Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda olmak üzere Kore'de, Kıbrıs'ta, teröristle mücadelede ve sınır ötesinde icra edilen harekatlarda hayatlarını kaybeden aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin eseridir. Asil, asil milletimizin birlik ve beraberliğin ölümsüz sembollerinden olan şehitlerimizin manevi varlıkları, tarih ve millet bilincimizin korunmasında ve sahip olduğumuz milli ve manevi değerlerimizin genç nesillere aktarılmasında en değerli hazinedir. Bu nedenle şehitlerimizin aziz hatıralarını nesilden nesile sonsuza dek yaşatacağız. Aziz şehitlerimiz bilmelidirler ki yaktıkları ateş vatanımıza yükselen her türlü tehdide karşı vereceğimiz mücadelede sarsılmaz inancımıza, tükenmez gücümüze sonsuza kaynak, sonsuz kaynak teşkil ede- edecektir. Türk vatanının kutsallığını, Türk milletinin namusunu ve Türk bayrağının şanını canından üstün tutan aziz şehitlerimiz, sizleri bizden ayıran ölüm, size olan bağlılığımızı asla koparamayacak, kutsal ve emanetleri olan Türk vatanı ilelebet hür kalacaktır. Sizlere söz veriyoruz ki Çanakkale'ler sonsuza dek geçilemeyecek, gök kubbenin ay yıldızı al bayrak hiç inmeyecek, dünya var oldukça bu topraklar Türk yurdu olmaya devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarını vatanımızın bölünmez bütünlüğü ve milletimizin bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizi şehit ve şükranla anıyoruz. Ruhunuz şad olsun. Arz ederim.
İlçemiz Kaymakam Vekili Sayın Doktor Nail Anlar tarafından şehitlik defteri imzalanacaktır.
yüz yedinci yıl dönümünü iftiharla kutladığımız Çanakkale Zaferi, yüce milletimizin şanlı tarihi boyunca kazandığı tüm zaferler gibi birlik ve beraberlik içinde vatan ve millet sevgisiyle yazdığı kahramanlık destanıdır.
Vatanımızın, milletimizin bekası için gözlerini kırpmadan canlarını feda etmeyi göze alan yüz binlerce kahraman, göz kamaştıran mücadeleleriyle Çanakkale geçilmez sözünü tarihe nakşetmişlerdir. Çanakkale Zaferi yedi düvele meydan okuyan, dönemin en modern ordularını dize getiren, tarihin akışını değiştiren her türlü imkansızlıklara rağmen milletimizin bağımsızlığını, onurunu ve vatanını korumak uğruna yapabileceği fedakarlıkları gözler önüne seren şanlı bir destandır. Kadim tarihimizin önemli dönüm noktalarından biri olan Çanakkale Zaferi'nde sergilenen birlik, kardeşlik ve dayanışma ruhu, istiklal mücadelemiz için elzem olan milletimizin inancı, azmi ve kararlılığı hiçbir engel tanımayacağının, bağımsızlığı uğruna birlik ve beraberlik için her şartta zafere ulaşacağının temelini oluşturmuştur. Bugün aziz milletimize düşen en büyük sorumluluk, kahraman ecdadımızın bizlere mirası bu vatana layıkıyla sahip çıkmak için Çanakkale Savaşları'ndaki ruhu, heyecanı, azmi, kararlılığı bugün de kalbimizde hissetmektir. Şerefle, onurla yazdığımız şanlı tarihimize ilelebet sahip çıkacak kahramanlık ve fedakarlık timsali şehitlerimizin de, şehitlerimizden devraldığımız mirası vatanına birlik ve beraberliğine sonsuza kadar sahip çıkacak olan yeni nesillere emanet edeceğiz. Çanakkale'de yatan yüz binlerce şehidimizi yad ederken şehitlerimize olan şükran borcumuzun ancak vatanımıza, bayrağımıza ve milletimize, milletimize zafere taşıyan hasletlere her zaman sahip çıkarak ödenebileceğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu düşüncelerle Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutluyor. on sekiz Mart Şehitler Günü'nde bu toprakları bize mukaddes bir vatan olarak emanet eden tüm şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmetle, şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Şehitlerimizin kabirlerinin ziyaret edilmesini mütakiben törenimiz sona erecek olup on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci Yıl Dönümü kutlama programı yirmi iki Mart iki bin yirmi iki Salı günü saat on birde Nuri Pakdil Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşecektir. Arz ederim.